Dün hikayemde böyle bir soru paylaşmıştım ve size de bu soruyu çözmemi ister misiniz diye sormuştum. Yüksek oranda çözmem istenmiş ve bugün bu soruyu çözüyoruz. Soruyu çözmeye başlamadan önce böyle sorular görmek isterseniz beni takip etmeyi unutmayın ve ayrıca bu tür soruları da bana DM'den yollarsanız çözüm videosunu yapmaya çalışırım. Soruyu çözerken sadece üslü sayılar özelliklerini kullanmaya çalışacağım. Sol tarafa baktığımda x üzeri x var. Bu bu tarafta kalsın. Eşittir. Sağ tarafı ben şöyle ayırabilirim. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 4. Bu bir üslü sayı özelliği. Sonra devamında her iki tarafı da 2 üzeri x'e bölelim. Burada 2 üzeri x'leri sadeleştirdik. Ve eşitliğin sol tarafı için ise üsler aynı olduğu için bunu bir parantez içinde yazıp üssü de dışarı yazabilirim. Ve eşittir dedik. Burada da 2 üzeri 4 duruyor. Bundan sonraki adımda ise eşitliğin her iki tarafını çarpma, bölme, toplama gibi işlemler yapabildiğimiz gibi her iki tarafın belli sayılarca kuvvetini de alabiliriz. Bu soru için eşitliğin her iki tarafında 1 bölü ikinci kuvvetini almak istiyorum. Buradaki üslerin çarpımı sonucunda buranın üssü x bölü 2, bu tarafınki ise 1 bölü 2 ile 4'ün çarpımından 2 oldu. Sonrasında da fark ettiyseniz eşitliğin her iki tarafında da üsler ve tabanlar aynı. Bu nedenle x bölü 2 eşittir 2 deyip x eşittir 4 diye çözümümü yapmış oldum. Çözüm bitirdikten sonra şunu eklemek istiyorum. Bu soruyu çözmenin en sağlıklı yolu logaritma yolundan olacaktır. Farklı çözümlerde yaptıysanız yine yorumlara yazabilirsiniz. Ve bu video size faydalı olduysa videoyu beğenip kaydetmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.